Siyasette devam edelim efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Elazığ'da meydana gelen deprem vardı.
Değerlendirmesini yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum efendim.
Haftalık değerlendirmesini yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasına Elazığ depreminde yaşamını yitiren 41 yurttaş için başsağlığı dileyerek başladı.
Elazığ ve Malatya'da yaşanan deprem faciasında hayatlarını kaybeden bütün vatandaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Yaralılar da inşallah kısa süre içinde sağlıklarına kavuşur, evlerine dönerler. Tabii bu arada şunu da ifade etmek isterim.
Kılıçdaroğlu CHP'li belediyelere depremzedelere yaptıkları yardımdan dolayı teşekkür etti.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de deprem bölgesine büyük katkılarda bulundular. Ocak ayının bu bağlamda sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da önemli bir ay olduğunu biliyoruz.
Ocak ayı yeni bir başlangıçtır diyen Kılıçdaroğlu, ismini tek tek saydığı gazetecilerin Ocak ayında öldürüldüğünün de altını çizdi.
Bizim tarihimizde acı günleri var. Ocak ayının. Onat Kutlar bir Ocak ayında öldürüldü. Yasemin Cebe Noyan bir Ocak ayında öldürüldü. Metin Göktepe bir Ocak ayında öldürüldü. Hrant Dink bir Ocak ayında öldürüldü. Uğur Mumcu bir Ocak ayında öldürüldü. Muammer Aksoy bir Ocak ayında öldürüldü. Ve Gaffar Okan bir Ocak ayında öldürüldü. Kimisi eserleriyle, bilimsel eserleriyle, kimisi gazetedeki yazılarıyla, kimisi konuşmalarıyla, kimisi sanatıyla, kimisi birikimiyle topluma önder kişilerdi. Toplumu aydınlatan kişilerdi. Ellerinde birer meşaleyle toplumun önderi konumundaydı bu insanlar. Fakat terör bu insanları aramızdan ayırdı. Ayırdı ama onların ilkelerini yaşatmak hepimizin boynunun borcudur. Ama